حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله.
De ki babalarınız, ayete dikkat edin Müslümanlar, akrabalar geçiyor ha önce. Babalarınız, oğullarınız, cevherler, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız evler Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihattan daha sevgiliyse Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasıkları topu hidayete erdirmez. Ya şimdi bir insan okuyunca ilk başta şöyle düşünüyor. Ya benim hanımım, annem, babam, akrabam, malım, mülküm nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak? Allah için bir iş yapacaksın. Şimdi günün bu saatinde saat 10 olmuş. Herkes evde, çoluk çocuk oturuyor, siz buradasınız. Hanım diyebilir, bey nereye gidiyorsun ya akşam ders bu saatte. İşten yeni geldin, her yüzünü görelim. Misal. Olmuyor mu? Oluyor. Hanım yüzümüzü her gün görürsen cennette görüşemeyiz. Öyle değil mi? Fedakar ne demek? Kârı feda edeceksin. Uykundan, yediğinden, harcadığından, giydiğinden, gezdiğinden, ailenden, kısacası bakın bunlar en yakınlar. Fedakarlıklar en yakından başlar. Eğer en yakınlarımızdan fedakarlık edemiyorsak öncü olamayız. Dolayısıyla herkes yerini bilecek, yeri geldiğinde hanımımız da olsa, kardeşimiz de olsa, o çok sevdiğimiz evimiz de olsa onu silmek lazım. Hazreti İbrahim hanımı nereye bırakıyor? Çöle. Biz eve bırakamıyoruz. Diyor bey, sana bunu kim emretti? Allah emretti. İmana bak. Gerçi erkekler bu kadar güçlü mü diyeceksiniz. Ben kendi adıma konuşuyorum ki hanımlara bir şey söyleyebilelim. Gücümüz yok ama diyor ki Allah emrettiyse o bizi zayi etmez. İman Müslümanlar. Vallahi bir ayeti uygulayalım, arkasını düşünmeyelim. Kızıl denizde yarılır, olmayanlar olur. Sebepler sonuçları gerektirmez. Takdir Allah'ındır. Bunlar çok önemli şeyler. Bunu kavrayamayanlar emin olun bu işin öncüsü olamazlar. Çünkü tünelin sonunda ışık gözükse herkes koşar Müslümanlar. Ama Rabbin diyorsa ki bu yol sağlık ve selamettir. Bu yolun sonu cennettir. Sen bakacağım buradan dikenler, sıkıntılar, kanlar, gözyaşları, zulümler, fedakarlıklar. Ama o yol selametin kendisi.
Diğer bir yol var. Bakıyorsun buradan eğlenceler, güller, bahçeler, nimetler, arabalar, gezmeler, tozmalar. Ama o yol kötülüğün kendisi. Nereden biliyorum? Rabbimiz söylüyor. Onun için cennet ne diyor? Huffetül cennetü bil mekârih. Cennet zorluklarla çevrilmiş. Cehennem bir şehvet, şehvetlerle, nefse hoş gelen şeyler işte bunlar. Onun için bu işe soyunuyorsan bunları arkanda bırakacağım. Tabii ki değer vereceksin, seveceksin, yerine göre değer vereceksin ama herkes yerini, makamını gerektiğinde bilecekler Müslümanlar. Çok örnek verebiliriz. Vaktimiz sınırlı olduğu için kısa geçmeye çalışıyorum. Ve Peygamber Efendimiz bakın ne diyor Müslümanlar? Hayır işinde acele edin. Vaktimiz yok Müslümanlar. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Dünya için hedeflerimiz var değil mi? Diyoruz ki öyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle gideceğiz. İnşallah Allah hayırlı amellerimize bizi muvaffak kılsın. İtirazımız yok. Ama bunun olması kesin mi? Vallahi kimsenin bir saniye sonrasına garantisi yok, ben dahil. Eve gidecek miyiz? Allah biliyor. Yarın işe gidecek miyiz? O da Allah alem. Gittik akşam dönecek miyiz? O da Allah alem. Kısacası ne düşünürsen düşün, bunlar zanni şeyler. Olabilir ama olmayabilir. Kimse evden ben öleceğim diye çıkmıyor. Benim bir hoca arkadaşım var, Diyanet'te, cenaze bölümünde çalışıyor. Dedim ki bir gün, ölenlerin yaş ortalaması kaç? Topkapı merkezde. Dedi ki %50'si yaşlı diyeceğimiz insanlar ama geriye kalan %50 gençler, çocuklar, hanımlar. Allah hayırlısını versin. Ne demek istiyorum? Müslümanlar dünyevi şeyler ulaşabiliriz, ulaşmayabiliriz. Ama uhrevi hedefler %100. Dolayısıyla akıllı bir insan 3 günlük dünya hayatı için ebedi hayatını ihmal etmez. Ne diyor? وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan nasibini unutma. Helal dairesinde ye, iç, eğlen, gez vesaire. Ama asıl mesele ahiret. Dolayısıyla büyük hedefini oraya koy. Ona göre zamanını düşün. Mesleğini düşün. Hanımını düşün. Evini düşün. Oturduğun yeri düşün. Güzel bir yerde oturayım da camı açtım hava gelsin. Çoluk çocuğun nereden ders alacak? Orada yoksa böyle bir ilim ehli bir insan, bir merkez, eksik kalsın o yer.
Güzel bir işim olsun da para kazanayım. Sen 7/24 çalışıyorsan da Allah'ın ibadetlerini yerine getiremiyorsan eksik kalsın o para pul. Bir hanım alayım da şöyle güzel böyle kabiliyetli olsun. Seni Rabbine yaklaştırmıyorsa eksik kalsın öyle bir hanım, mütevazi bir bayan seç.